Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Nulls Brawl Stars oynayacağız. Ve girdim. Burada bin tane elmasım ve yüz iki Brawl Stars var.
He? Bu bana değil mi?
Abone olursanız size Brawl Stars hediye edeceğim. Brawl etkinleştirilir.
Abi. Abi.
Efendim.
Hele bir bak.
Nulls Brawl Stars oynuyoruz. Ve sizde kankalık var mı?
Baksana bir. Abi.
Efendim.
Bak. Bak bunu.
Tamam. Şimdi buradaki bin tane elması alalım. Ve gidelim gidelim. Abone olursanız size Brawl Pass hediye edeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hmm. Hadi efsanevi de açalım. Kendiniz efsanevi bile çıkartabilirsiniz. Şöyle bir karakter seçelim. Aa. Ben şansım var, güçlüdür. Dur. Hadi savaşa başlıyorum. Herkese iyi seyirler. <coughs> İşte bu. Hemen herkese benden olmak üzere. Hadi bakalım. İnternet çekmiyor. Ben kendim bile yenerim. What is this? Aa, canım gidiyor, canım canım canım. Şimdi sorarım ben ona.
Çıktı. Vallahi çıktı vallahi.
Ne çıktı? Hı, hı.
Açtım ismini.
En başa at.
A sıfır. A sıfırda dans ediyor ha. Bak sıfır yaptım. Başlıyor. Sıfır yaptım. Sıfır yaptım.
Bir sonraki videosu ayar.
Aa.
Aa buradayım. Tamam.
İşte bu iki yüz yirmi beşe aldım.
Hepsi ismi söyleyeceği yeri burada.
Ya bu, burada bütün elbiseler, bütün savaşçılar, bütün elbiseler bende açık. Videomuz bu kadardı.